Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, <laughs> sakız var ağzımda, çıkaracağım ama. Bugün sizlerle birlikte gece saat kaç biliyor musunuz? Saat şu anda on bir buçuk. Ben makyaj yapacağım, canım istedi. Ben zaten on beş tatillere girdik. Yarın son, yarın pazar. Yani bir daha pazartesi okul var. Ondan bugünlük sizinle değerlendireyim dedim. Ondan on beş tatillerde hiç çekmedim. Bugün de çekelim, böyle olalım. Bugün kendi isteğime göre makyajımı görürsünüz işte. Uyduracağım bir şeyler. Ben sakızımı çıkartıp geliyorum. Şuraya koyayım bir de telefonu. Bu sefer daha büyük, yani çok konuşacağım. Ee, duyulsun diye sesim. Arkadaşlar şey tırnaklarıma e, tırnaklarıma bakın. Şuraya koyayım bir telefonu. Tırn evet, evet arkadaşlar, şimdi tırnaklarıma bakım falan videosu istiyorsanız hemen şuradan beğenin. on like gelir, on like gelirse tırnak bakım videosu çekeceğim. on beş like gelirse rutin çekeceğim. Yani böyle olur. on üç gelirse, on üç gelirse bilmem. Kendi seçeneğimle bağlı. on iki gelirse tabii ki tırnak. on beş ya da on dört gelirse on üç. on iki, on ikiye kadar gelirse tırnak. on dört, on beş, on üç gelirse banyo rutinimi çekeceğim sizlerle birlikte. Ben şimdi bir telefonu koyayım. Arkadaşlar maalesef ki böyle koyacağım telefonu. Böyle daha iyi oldu. Öteki türlü kendimi göremiyorum. Ara sıra da buradan böyle şey göremiyorum, yani arkasını göremediğim için böyle canlandıramıyorum. Böyle bulanık çekebilir. Ondan böyle iyi. Makyaj videomuza geçelim. İlk olarak far paletimle başlıyorum. Böyle bir far paletim var. Ondan önce hemen şurada, şurada, şurada çıkar. Hemen oradan beni beğenip abone olup yorum atar. Yorum kapalı galiba. O zaman beğenin, ben de size anlayayım. Tırnaklarımı uzattım bayağı bir. Bu kadar uzatılır. Gözüküyor mu şöyle bir? Uzatmayacağım artık. Uzatmayacağım derken yani tatile gelince uzatırım ya da takma tırnak falan takarım. Kısa alacağım bu sefer. Biraz takma tırnağı çok uzun oluyorum. Ben takma tırnağı böyle şey yapıştırmalı oluyorum. Hani oluyor bir kere de şöyle yapıyorsun, takıyorsun. Sürmeli değil, sıvı değil. Şimdi far paletimi göstereyim. Şöyle. Hangi renk süreceğim göstereceğim. Şunu süreceğim.
Bir de e, dışarılarına da bunu, yani dışarılarına dediğim şuraları az süreceğim. O kadar süreceğim. İkili. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bir şeye baktım da ondan. Sürmeye başlayayım. Şöyle biraz kollarımı sıvayım. Ben böyle çok paletler büyük sevmiyorum. Bu var. Bu daha güzel. Alırsam Gratis'ten küçük alıyorum. Büyük sevmiyorum. Elimde şey gibi oluyor yani. Böyle yapıyorum. Benim burnum böyle. Düz duramıyorum ki. Oha, çok kötü çıktı burnum. Var ya. Düz aslında benim bak burnum düz. Şurası daha kalkık böyle. Böyle duruyor bakın. Heh, şimdi daha iyi. Öldürmüyor da şöyle falan. Ay boş ver. Hemen ben farımı sürüp geliyor. Nerede bunun kamerası? Room. Dın dın geldim. Sürüp bu kadar yani. Şimdi değiştirelim. Ne alacağım acaba elime? Şöyle, şöyle tutup üç, iki. Geldim böyle bir. Bu fondöten. Ama ben bunu e, gözaltı için kullanmıyorum. Böyle küçücük süngerim var. Çok tatlı. Küçücük süngerim var. Çok tatlı. Ba- bağıracağım bu sefer. Böyle sivilcelerim var. Birkaç tane. Onları kapatacağız. Oha. Buraya ne dökülmüş? Sileyim peçeteyle. Farın şeyi dökülmüş. Azıcık alacağız. Çok dökülüyor bu çünkü şöyle açacağım. Birazcık aşağı indireyim mi? Ne yaptığımı görün. Oha. Gıcık geldi. Bu kadar yeter. Şimdi birazcık aşağı indireyim. Böyle daha iyi. Ya bilmiyorum ya. Ay sivilcelerim. Bir tane de şuralarda vardı. Şöyle yapayım. Buraya da yapayım. Böyle süreceğim işte normal. Yaydıracağım her tarafa. Küçük sürdüm zaten. Yani çok sürmeyeceğim. Bu kadar yeter yani.
Şimdi ben bunu sürüp geliyorum. Böyle bir rimelle geldim. Şimdi bu rimeli süreceğiz. Benim makyaj videolarımı ben kendim çok seviyorum, bilmiyorum. Evde yapıyorum, canım sıkılıyor. Ben sürüp geliyorum. Arkadaşlar ben böyle kaç tane anlatacağım. Jelim var. O sertleştiriyor bayağı. Ondan evde olduğum için bunu atarım. Ama dışarı çıkarken onunla atıyorum. <laughs> Bir dakika. Dudağıma da ilk bunları süreceğim. Ama ilk şunu süreceğim. Çünkü dudağım kuruyor ruj sürünce. Böyle gene mat. İlk bunu sürelim. Bunu siz de alabilirsiniz. Çok güzel bence. Avokado. Ben bunu çok beğenerek almıştım. Bunlar da çok tatlı değil mi? Ben minikleri böyle daha çok seviyorum. Büyük olunca da bir tane armut şeklinde var bende altı tane. Onlar da güzel. Ama bunlar şişesi çok tatlı. Sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar böyle oldum. Bir tane ım, koyu ruj sürecektim ama bence makyajım böyle olmak istedi. İstedim yani. Üstüme biraz uydu. Şimdi saç parfümümüzü sıkalım. Bu çok güzel. Alın size. Böyle gratisten. Ben bunu sıkıp geliyorum. Bir de parfüm sıkarım. O kadar. Dışarı çıkmayacağım. Evde makyajım. <laughs> Evde makyajım yazacağım zaten altta da. Görüş görüşürüz o zaman. Arkadaşlar beni e, takip edip yani beğenirsiniz gene diyeyim. Öyle. Ben gözlüğümü takayım bir dakika. Böyle oldum. Saçımı açmak istemiyorum. Çünkü yani açacağım, böyle kalsın. Görüşürüz.